Aziz Payidar bu yaptıklarımıza mutlaka bir reaksiyon gösterecek.
Biz de reaksiyon göstersin diye yapıyoruz.
Bunları buldum efendim.
Madame Dilruba atölyeyi Efnan'a bırakmış.
Dayan bana Azimem. Dayan bana ama ben de son nefesimi veriyorum, haberin olsun.
Ya Cemal, benim hayatım gözümün önünden geçti.
Herkes kan verdiyse elimizdekileri tetkik için hastaneye götüreceğim.
Hemşire hanım, yeğenim de kan verecek.
Beni takip edin lütfen.
Bu adamları yarın derhal kovuyorsun. Bu kadar adam, bu kadar saat bu evde bir şey bulamamış olmaları ancak aptallıklarıyla açıklanabilir.
Emredersiniz efendim.
Hemşire hanım, Dilruba'ya uyan kan var mı?
Var Adem Bey.
Kimin kanı?
Efnan Hanım'ın kanı hastamızla uyumlu. Efnan Hanım, razıysanız sizden bir ünite kan almamız gerek.
Razıyım tabii. O ne demek hemşire hanım?
Öyleyse buyurun alt kat alayım size.
Allah senden razı olsun. Dile benden ne dilersen sen benim çocuğumu kurtar. Sonra benden ne istersen iste Efnan. Allah razı olsun senden. Çocuğum kurtulacak, duydunuz mu? Allah razı olsun senden.
Tamam Adem. Tamam.
Adem, bırak da kız kan versin.
Pardon, çok pardon, çok pardon.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun.
Pierre, can güvenliğim açısından daha fazla burada kalamam. Cenevre'ye dönüyorum.
No, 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 no. Bunu bana yapamazsınız. Daha seçimler yapılmadı. Seçimler yapılmadan buradan gitmenize izin veremem.
Bu şartlar altında bir seçim olması mümkün değil. Maalesef ileriki bir tarihe ertelemek zorundayız.
No, seçimler benim söylediğim tarihte yapılacaklar. Buradan geri dönemeyiz.
Dostluğumuz ve ortak çıkarlarımız yüzünden bu zamana kadar sergilediğiniz bazı tavırlara göz yumdum. Ama bana neyi yapıp neyi yapmayacağımı söylemenize asla izin vermem. Ben kararımı verdim. Cenevre'ye dönüyorum.
François.
Buyurun efendim.
Monsieur Frans'ı kalem odasına alın lütfen. Oda nöbetçiler kendisiyle yakinen ilgilensinler. Seçimler bitene kadar bizimle misafir olarak kalacaklar.
Emredersiniz.
Gerçekten beni burada alıkoymaya cüret etmeyeceksiniz. Değil mi Pierre?
Misafir. Can güvenliği için.
Buyurun, monsieur.
Kolay değil. Allah kabul etsin. İlk torun. Çok güzel oldu.
Annesi de bebeği de ölümün eşiğinden dönmüş diyorlar.
Efnan'ın kanı kurtarmış Dilruba'yı.
Evet öyle. Neyse Allah kabul etsin. Her şey Allah'tan.
Her şey çok güzel.
Allah kabul etsin kardeşim.
Eyvallah, afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Galip Bey torununun kurtulması şerefine veriyormuş bu ziyafeti.
Allah razı olsun. Güzel düşünmüş.
Selam olsun ahali.
Aleykümselam. Hoş geldin bey. Allah razı olsun.
Allah razı olsun bey.
Ailemiz için çok önemli olan bu güzel günü fırsat bilerek sizlere şehrimiz için çok önemli olan bir kararımızı açıklamak istiyorum. Bugünden itibaren ben Aziz Payidar milletvekilliği adaylığından çekilmiş bulunuyorum. Merak etmeyin.
Andre.
Efendim, Monsieur Henri sizi görmek istiyor.
Gelsin.
Monsieur Henri, buyurun.
Monsieur Henri, ne oldu size böyle? Ne bu haliniz? Gelin böyle oturun. Lütfen.
Sizlere benden daha kıymetli bir aday bırakarak bu görevden ayrıldığımı gururla ilan ediyorum. Hepimizin yeni adayı
Ya posta arabasını soyduran kişi
Galip Payidar.
Galip Payidar.
Bu sözlerinize çok pişman olacaksınız. Size kim olduğumu, bu şehirdeki tesirimi göstereceğim.
Pierre.
François!
Buyurun efendim.
Askerleri topla. Galip Payidar'ı tutuklamaya gidiyoruz.
Emredersiniz.
Monsieur Miller, sizi burada görmek ne büyük bir şeref.
Teşekkür ederim Monsieur Pierre. Burada olduğum için çok mutluyum.